Zafer, şanlı Türk tarihinin önemli bir günü, otuz Ağustos Zafer Bayramı'dır düğünü. Hiçbir Türk unutmaz bu şanlı günü, zafer ille de bizimdir, kutlayalım bugünü. Zafer yazmak yakışırdı elbet bizlere. Böyle bir gün için teşekkürler sizlere. Ne yazsam da az gelecektir bu dizelere. Zafer Türk'ündür, kulak verin bu sözlere. Serhat Tuğaç. Zafer, şanlı Türk tarihinin önemli bir günü, otuz Ağustos Zafer Bayramı'dır düğünü. Hiçbir Türk unutmaz bu şanlı günü, zafer ille de bizimdir, kutlayalım bugünü. Zafer yazmak yakışırdı elbet bizlere. Böyle bir gün için teşekkürler sizlere. Ne yazsam da az gelecektir bu dizelere. Zafer Türk'ündür, kulak verin bu sözlere. Serhat Tuğaç.